Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
İli bu karşılaşmada rol alacak.
Bugün Galatasaray Young Boys maçına tepki vereceğiz.
Daniel Zimmer karşılaşmanın hakemi Alman.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Euro 2024'te de iki maçta görev almıştı.
Evet. Bugün yakacağız ortalığı aslanlar.
Jan Seidel ve Fotkin
Evet, ben bir Beşiktaşlıyım ama
Aynen.
yardımcıları.
Annem de destekleyecek.
yine de tabii ki destekleyeceğim.
Biz de öyle çünkü. Fenerbahçe'de olsa, Beşiktaş'ta olsa.
Christian Winger İli'nin yardımcı hakem olarak görev yapacak.
Hangi takım olursa olsun ben destekliyorum.
İki takım oyun alanına giriyor.
Aynen yani yabancılara karşı
Tünelde
Tabii ki.
önemli.
Tabii ki.
büyük bir heyecan Galatasaray'ı
Annem Almanya formasını giymiş ama
<laughs> Evet.
bekliyoruz şimdi.
ruhuyla burada.
3 sezon boyunca temsilcileri Torreira maçı başlama vuruşunu yapacak.
Aynen, aynen.
İsviçre'de maç başlamak üzere.
Bak Barış Alper kusmasına rağmen o adam oynuyor biliyor musun?
Hasta mı?
Önceki gün kusmuştu.
Yok ama böyle yalnız
Maç başlıyor.
Skor tahminin kaç anne?
bırakma.
Maç başladı.
Başarılar Galatasaray.
Skor tahminim.
Ben gerçek bir tahmin yapacağım.
Yeniden başlayacak mücadele. Ganvoula erken gitti.
2-1.
2-1 mi?
Şimdi işaret geldi, maç başladı.
Ben 2-0 Galatasaray diyorum.
Başarılar Galatasaray.
Ben 2-1 diye düşünüyorum.
Yolun açık olsun Galatasaray.
Galatasaray 2-1.
Rağmen geldi.
Anne bu saç tıraşına yapacağım yemin ederim.
Oynamak istedi sahada Barış Alper.
Niye?
Bunda ben spor salonunda birinde gördüm, çok iyi olmuştu. Aynısını yapmış.
Hacan.
Yanları buradan kesiyor. Bana da olur ha, kıvırcık ya saç.
Jelert baskıya geldi.
Şeye benzetiyorlar. Senin böyle kıvırcık boyun var ya.
Alper, Ganvoula, Nelson, Young Boys kullanacak.
Maçtan önce bu Young Boys'un şeylerine baktım, oyuncularına baktım. Bir tane bunların bilindik oyuncusu yok dünyada.
Hacan.
Yemin ederim. Bak bizde Icardi, Mertens, Barış Alper'i de say da yani.
Ganvoula, Jelert dokundu.
Evet.
Taç Galatasaray'ın.
Icardi ile Mertens zaten yeter. Torreira.
Ugrinic.
Lan üst taraf bomboş.
Montero.
Gol yiyeceğiz.
Aman hadi Muslera, Muslera, Muslera.
Gol yiyeceğiz.
Lan yuh artık ya.
Yuh artık yani.
Adam üst taraf bomboş lan, bomboş lan.
Yuh artık yani yuh artık ya.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
4. dakika.
Bu kadar kolay gol yemek.
Ya yok artık ya.
Çok basit bir gol yediler yalnız.
Üst tarafı gördün mü? Üst tarafı. Üst taraf bomboş.
Gördüm, gördüm.
Ben buradan ilk baştan atak atak başladı ya. Lan dedim o niye öyle boş?
Sağ kanattan hızla geldi.
Bizimkiler ama hızlı davranmadı. Biraz hızlı davransalardı topun önünü keseceklerdi.
Montero. Ugrinic ona gönderdi işte yaşananlar.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Burada Ugrinic.
Üst tarafa baksana la, defans nerede?
Abdülkerim. Kön önde.
Defans boş bizim, boş.
Muslera
Elinden kaçırttı be. Tüh. Vallahi Muslera'nın hiçbir suçu yok.
top ağlara gidiyor.
Orası öyle niye boş? Şu arkadan koşan kim ya?
Bak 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 bak, topu alıp gidene bak.
Joel Montero. Muslera ayağıyla çıkarmak istedi. Sonrasında Torreira.
Hadi ya, şanssızlıklar da hep zaten bizim olsun.
Ya dakika 4'te de 1-0 yerde başlamayalım ya.
Uzaktan denedi şansını Torreira.
2 dakika önce dedim ki adamların bilinmiş bir tane futbolcusu yok.
İşte az önceki şutumuz top direğin yanından dışarı gitti.
Sağda solda adam kalmadı, kaleciye gidiyor.
Abdülkerim. Can.
Yalnız çok basit gol yedik ha. İnanılmaz basit gol yedik. Vallahi çok basit ya.
Fernando Muslera'dan pas Nelson.
Bomboş düz taraf ha. Adamla zorlanmadı bile.
Evet.
Adam bomboş lan.
Torreira. Sara. Icardi.
Hadi oğlum. Çevirin lan.
Mertens'e çok iyi gitti Icardi.
Barış Alper.
Mertens
Koş,
Bas oğlum.
Barış
Bas.
koş, koş, koş.
Alper gitti.
Bas.
Kaleye koş,
Barış Alper
Yürü lan. Hadi Barış Alper.
koş.
ceza alanı çevirdi.
Yapıştır içeri.
Ya mal ya, mal ya.
Lopez korner.
Ya anne ne alaka ya?
Ya niye atmıyor kaleye de karşıya pas veriyor ya?
Barış Alper Icardi ile başladı.
Kaleye niye vursun oradan?
Kaleye vursaydı
İşte Sara,
İçeri düzgün.
goldü.
Icardi mükemmel bir pas.
Yalnız çok iyi geldik be.
Mertens, Barış Alper bomboş.
İşte şunu yapacaklar. Bak Barış Alper'e şunu yaptığın zaman kimse durduramıyor.
Gitti ceza alanına sokuldu. Pas verdi, Mertens'e attı Barış Alper.
Adam koşuyor ya. Koştu da işte içeride düzgün adam yok.
Kaleye doğru atsaydı gol olacak.
Kaleye oradan vurur mu ya?
Vururdu, vururdu.
Mertens.
Arda Güler'den çık.
Mertens, Barış Alper'in Barış Alper.
Aha Barış Alper. Bas aslanım benim. Çevir içeri bir daha.
Sol çizgi ortaya çevirdi Barış Alper.
Çevir bir daha. Vur. La oğlum ya. O 2-1 boşa gidiyor ya.
Kalecinin eline top veriyor ya.
Şu Barış Alper var ya. Biraz daha sakin olsa, biraz daha hafiften böyle bir içeri girmeye çalışsa.
Nias.
Ya topu o kadar
İyi koşuyor da hemen ortaya vuruyor.
yumuşak vuruyor ki tabii ki o top kaleciye gidecek.
Ortada da kimse yok.
Bizimkiler kalenin oraya gidince çok
Çok güzel. İyi
Barış Alper.
heyecanlanıyorlar.
oğlum Barış Alper.
Elleri ayakları birbirine karışıyor ya.
Sus ben.
Barış Alper. Emre Makol'e geldi. Jelert.
Sus bu anne ne ya?
Jelert'ten pas Mertens.
Mertens.
Sol Mertens atak yönü değiştirdi.
Mertens içeride. Oo, Mertens'in pasa bak. Kaliteyi nasıl gösterdi?
Sara.
Çok güzel.
Gabriel Sara. Sara orta yaptı.
Gabriel hadi.
Icardi.
Icardi!
Icardi. Top dışarıda.
Lan gol sandım.
Icardi.
Ben buradan gol olmadığını gördüm ya.
Vallahi gol sandım ben.
Carlos ön direğe hareketlendi.
Ne oldu?
Heyecan dorukta Barış'ta.
İşte Gabriel Sara. Bu pas Icardi.
Ah.
Hareketlendi, topa dokundu, top dışarı gitti.
Ah. Yandan dışarıda.
Icardi.
Ah be. Ya annemin maçı beğenmesi için şu anda Galatasaray'ın 5-0 falan önde olması lazımdı 13.
Carlos.
dakikadaki. Beğendim desin yani.
Zokru.
Ya bir tane gol atmış olsalardı en
Ugrinic.
Zannediyor her
başta.
Torreira yine araya girdi.
saniye gol oluyor. Daha dur da dakika 12.
Gabriel Sara. Mertens. Icardi koştu.
Icardi! Bas aslanım be.
Zokru dokundu. Hoca
Basın lan.
Hadi ya, hadi ya.
baskı Barış Alper. Taç.
Taş bizim değil mi?
Galatasaray kullanacak. Top oyun alanında Nelsson'un ikinci kafa vuruşu. Hacan.
<laughs> Top havada gezip duruyor bir saattir ha.
Gelen taç. Young Boys'un.
Herkes bir kafa vuruyor.
Oh.
Sara. Offside. Endirekt serbest vuruşu kullanacağız. Nelson görüntüde Torreira. Yerden pas şimdi Icardi. Çok şık pas Mertens.
Helal olsun Mertens! Vur aslanım!
Hadi.
Mertens top dışarıda.
İş.
Dries Mertens.
Ayağının dışıyla ya.
Yok ya, yok ya.
Ah be!
Yok ya.
Icardi.
Dedim ayağının dışıyla Quaresma gibi bir gömecek de.
Harika bir pas.
Önü de nasıl boş kaldı ha.
Defalarca izlenecek bir pas Mertens'e.
Ah!
Mertens ayak dışı denedi. Topu dışarı gönderdi.
Ayak dışı denedi de işte. Düzgün gitmedi ya.
Biraz ortalık şenlensin ya.
Yanına sokuldu. Bunu Hakem yine oyunu durdurdu çünkü Ramos yine kendisini yere
Allah Allah. Dalga mı geçiyor lan? Bu
Kaleciye ne oldu
bıraktı.
kaleci niye yere yatıp duruyor sabahtan bu yana ya?
şimdi? Allah Allah.
İşin tadı biraz kaçtı.
İşin tadı kaçtı.
Şimdi nesi var bu kalecinin?
30. dakika burada.
Vallahi spiker çok haklı.
Ne oldu ki bu kaleciye?
Diyor ki işin tadı kaçtı diyor.
Cidden kaçtı ama.
Alha'da uzandı ve gireceği mücadelenin ardından da sakatlanmıştı.
Üçüncü kere adam geliyor geliyor kendini yere atıyor. Ya gir artık ya lütfen ya. Vallahi şu kaleciyi alın ya. Aman lan.
Vurdu Nelson. Nelson'dan döndü top.
Artık ikinci golü de yersek ben.
Lewin
Aman aman ya.
Top dışarı gitti.
Gol mü oldu?
Gambula.
Gol değil değil mi o?
Allah'ım yardım et ya. Gerçekten ya böyle bir şey yok ya. Allah Allah.
Ağzımıza geldi, bir uzun mesafeli gönderdi. Gambula indirdi. Savunma arkası Kerim
Aman.
Haydi.
Lan.
yetişmeye çalıştı Monteiro.
Ah!
Ya yok artık ya. Ya yok artık.
Gol mü?
Ya böyle bir şey yok ya.
Takımının ikinci golünü attı. Joel Monteiro.
Yok ya, yok ya.
Ya bizim defans niye böyle arkaya kaçırıyor bunları ya? Ya böyle bir şey olamaz ya. Ulan yazıklar olsun ya.
Ya böyle giderse herhalde 5-0 bitecek maç ya.
Ya savunma arkasına çok kaçırıyoruz adamları. Her seferinde Muslera ile karşı karşıya. Az önce de karşı karşıya kaldılar.
Defansımız çok kötü ya. Çok kötü defansımız.
Şansa adam atamamış, dışarı gitmiş direğin yanında. Şimdi attılar işte. Ya kaleci ta topu dikiyor ya.
İşte
Adama baksana önü bomboş ya.
Bomboş tabii.
klasik hücum seti.
Ayağının dışıyla vurdu.
Monteiro.
Yok artık ya. Havada vurdu adam ya.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ziyech baktı içeri.
Hadi ikinci yarıda ümitliyiz.
Ziyech orta.
2 gol gelir.
Icardi kafa Kerem.
Ah be, ah be.
Ya ne güzel gol kaçtı ya. Çok.
Pozisyonu göremedim ki ya.
Keller.
Bak şimdi,
Bakayım.
Kafa vuruşu Icardi.
bak şimdi bak.
Çok iyi. Lan bu kaleci de hep havada tutuyor ha bu şeyleri.
Kerem.
Evet ya.
Monteiro, Köln kazanıyoruz.
Savunmaya ya.
Torreira.
Artık buradan izleyeceğim.
Şimdi Kerem.
Biraz totem olsun.
Aynen.
Kerem.
Koşu yoluna.
Aşağı bomboş.
Oldu gitti.
Hadi koş, koş,
Köln
Hadi oğlum.
koş.
iğneyi alamadı.
Hadi Köln.
Tamam.
Monteiro karşılıyor onu. Bir çalım orta Köln.
Yok.
İçeride kimse yok ki.
Yok ki kimse yok ki. Kime versin topu?
Batshuayi ısınıyor haydi.
Ziyech.
Haydi Batshuayi kurtar bizi.
Ziyech oyuna girecek. Hazırlık yapıyor yedek kulübesinde.
Michy Batshuayi. Makine geliyor.
Hadi inşallah, hadi inşallah. Girsin artık bir makine şu takıma.
Güray.
Michy Batshuayi son taktikleri alıyor.
İşte Batshuayi.
Birazdan başlarına yağacak. Yağmur gibi yağacak birazdan.
Okan Hoca
<laughs> İnşallah.
Young Boys'un başına.
bu karşılaşmayı takip ediyor analiz ekibiyle.
Michy Batshuayi. Belçikalı makine. Hakim Ziyech.
Ziyech Ziyech baktı kaleye.
Ziyech.
Ziyech.
Hadi aslanım benim be.
Ziyech yerden Sara döndü.
Sara.
Ziyech'i düşündü.
Sara vur kaleye.
Sara vurdu.
Sara.
Top direğin dışarı gitti kaleci.
Ah.
Ziyech ortayı yaptı. Ön direk kafa ve gol!
Şarja koy biraz şarj olsun.
Gol! Gol! Lan yetişemedim.
Gol mü?
Gol! Michy Batshuayi dedim sana. Girdiği an attı. Girdiği an attı.
Makine! Bu adam makine!
Girdiği an attı. Ben demedim mi sana? Ben demedim mi? Yağmur gibi yağacak demedim mi?
Vallahi bak, vallahi dedi.
Anne adam girdiği an attı.
Resmen attı.
Aferin.
Michy Batshuayi.
Aferin sana. Aferin sana. Tebrik koyuyorum sana.
Yağmur gibi, yağmur gibi.
Tebrik koyuyorum sana.
Aslanım benim.
Batshuayi attı.
<laughs> Lan ya ben hissettim, hissettim.
Demedim mi yağmur gibi yağacak bunlara?
Olsun bu gol.
Hadi inşallah devamı gelir.
En direkt orta.
İşte böyle.
Aferin.
Batshuayi.
Top Batshuayi.
Bu adam Belçikalı makine.
Bugün önde kafa vuruşlarında o var.
Ben boşuna demedim.
Birinde Kemer başarılıydı. Bu sefer asisti yaptı. Lucas Torreira. Gol Michy Batshuayi.
Batshuayi.
Bir tane daha atarsak var ya.
Aynen öyle. Bunları bitiririz o zaman.
Bizimkiler hızlanacak bu sefer. Daha bir şey.
Nelson'dan pas Icardi.
Şevkle oynayacaklar.
Kendisini boşluğa attı. Topu istedi aldı. İkinci kez dokundu Icardi. Nelson'la paslaştı. Nelson. Kerem koşuyu gösterdi.
Hadi ya şans yakala
Kerem,
Kerem yine
git.
Kerem,
Batshuayi.
Olmadı.
Batshuayi, Batshuayi, Batshuayi demedim mi?
Batshuayi. Batshuayi.
Yağmur gibi yağacak demedim mi?
Vallahi. Barış vallahi be.
Yağmur gibi yağıyor.
Cidden yağmur.
Michy Batshuayi.
Maşallah Batshuayi sana.
En güzeli.
Tebriklerin en büyüğünü
Galatasaray
Yes.
koyuyorum sana.
Batshuayi ile 2-2'yi buluyor.
Yes.
Çok iyi.
Gol Batshuayi.
Nazarımız değmesin. Maşallah diyelim, nazarımız değmesin.
Geriye her şeyi değiştirdi.
İşte bu.
2-2. 2-2. İşte bu kadar.
Hadi Batshuayi at.
Tarihin geri dönüşü. İşte bu.
Şu golü de at gitsin.
Pas. Icardi'nin boşalttığı alanda Kerem'in koşusu mükemmel.
Bak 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 Batshuayi. Göm oradan.
Her şey mükemmel. Kerem indi.
Mükemmel.
Bundan sonra topu Batshuayi'ye verecekler.
Batshuayi kontrolü, sol ayak, vuruş,
Adamımız belli oldu.
Ya ben sana demedim mi bunların başına yağmur gibi yağacak diye.
topun ağlara gidişi ve sevinci.
Girdi
Vallahi.
Geri dönüyoruz.
iki golü de attı. Bizi de geri döndürdü.
Aynen.
Batshuayi.
İsviçre'de Young Boys karşısında
Belçikalı makine. Sayacak daha devam edecek. Bekle daha. Bu iş bir şey.
Galatasaray geri dönüyor.
İnşallah 5-0, 5-2 bitiririz.
2-2.
Helal olsun lan. Helal olsun lan Batshuayi lan.
5-0 olmuyor da 5-2 biter inşallah.
İşte bu lan. İşte bu. İşte bu.
Bir dilimin ucunda bir beş var ama.
Michy Batshuayi. Ne oldu lan?
Dilimin ucunda bir beş var ama inşallah
Alanına gitti.
Şimdi de yatın üstüne.
5 biter olur.
Şimdi de yatın.
Şöyle bir işte oldu dercesine işaret Michy Batshuayi'den.
Bu iş oldu. Burası uğurlu geldi.
<laughs> Aynen sana doğru.
Ganvoula koştu, Abdülkerim yerde.
Aman. Ver geriye.
Nelson. Nelson Günay'ı bekledi oraya.
Ne yapıyorsun Nelson, ne yapıyorsun?
Biraz daha geç kalsa Krunic prese gelmişti. Kerem.
Kerem, Kerem, Kerem.
Torreira. Abdülkerim.
Bizim canavarlar,
Ver kaleciye ya
Kerem'den sonra
aslanlar,
Nelson ya.
sağ bekte Barış Alper
aslanlar ortaya çıktı.
Aynen.
ama yine Nelson topu sildi, uzun mesafeli kullanacak anlaşılan ama yanındaki Kole'yi düşündü. Nelson orta.
Aman, aman.
Pozisyon Abdülkerim, top dışarıda Abdülkerim.
İşte bu. Allah'ım şükürler olsun.
Abdülkerim ve Güray.
Allah'tan üstten gitti ya.
Abdülkerim ve Güray çıkardı onu ya.
Allah'tan üstten gitti ya.
Bu pozisyon işte yaşananlar.
Kaleci çıkardı. Baksana.
İta bıraktı.
%100'ü kurtardı. İkisi birlikte çıkarmış. Hem
İlk yarıda
Aynen, aynen.
Abdülkerim hem Güray.
hata, şimdi telafi etti Abdülkerim.
Aynen.
Geçit yok bugün, geçit yok. Ne var?
Burada Maleş, Abdülkerim.
Eline değmiş mi Abdülkerim'in?
Bir elle oynama düşüncesi.
Abdülkerim'in elinde var mı? Lan değmiş mi lan?
Bu sebeple bir penaltı beklentisi ve VAR'a gidiyor. Monitöre gidiyor.
Penaltı mı?
Ya hayır bak buradan lütfen ya.
Bir elle oynama
Dakika 82 ya. Şu geri dönüşün ardından.
Aynen.
sebebiyle VAR müdahalesi, maçın hakemi bu pozisyonu
Hadi. Aman hadi iyi bir karar çıkar.
Değmedi ya.
izliyor şimdi monitörde.
İyi bir karar çıkar.
Nerede değmedi?
Lütfen.
Maleş Abdülkerim ayağından sekip eline geliyor.
Değmedi ya. Ben görmedim değdiğini.
Vücut hareketinin doğal bir parçası gibi düşünürse bu pozisyon hakem kararı penaltı olmayabilir ama döndü şimdi kararını verecek.
Evet. Doğal parça tabi. Hadi. Verme lan.
Bakalım ne olacak karar. Penaltı verdi.
Ya hayır ya. Lan böyle bir şey olamaz ya.
Elle müdahaleye
Ya.
Güray canım. Güray hadi oğlum be.
penaltı kararı verdi. Daniel Siebert, Abdülkerim ve Icardi
İnşallah atamazlar. İnşallah atamazlar.
Amin aynen. Hadi be. Muslera da yok ya.
böyle gidiyor Daniel Siebert. İkinci sarı ve kırmızı kart.
Ya niye sarı ya? Bir de niye sarı veriyor ya?
İlk yarıda Nelson'un faul
Maşallah.
Hem kırmızı kart hem
yaptığı bir pozisyonda
Cezalar yağıyor
penaltı.
topa vurmuştu.
bizimkilere.
Lan keşke en baştan indirseydik şunları da gelirken.
Sonra sarı kart görmüştü. Burada da
Cezalarına girmeden öyle alsaydı kırmızıyı ya.
Hakem bilmiyor hangi kartı çıkara ya.
ikinci sarı kart ve kırmızı kartla
Ha, bilmiyor hangi kartı çıkara ya.
Haydi Güray.
dakika 85.
Hadi Ukriç, ben de diyorum. Hadi Güray.
Siebert Ukriç'in yanında. 86 oldu dakika.
Dakika 86 bir de ya.
Ukriç.
Allah'ım böyle bir şey olabilir mi ya?
Güray dikkatli.
Haydi Güray. Hadi aslanım benim.
İşaret verdi.
Hadi aslanım benim.
Ukriç. Gol.
Yok ya. Neyse. Neyse, bizim o çocuğun ismi neydi biraz önce? Golleri atan.
Penaltıdan Young Boys skoru 3-2'ye getirdi.
Tamam. Bekliyoruz. Şimdi 3-3 olacağız.
Dakika 86.
Ah be.
Gabriel Sara bir çalım.
Hadi Sara. Hadi aslanım benim.
Gabriel Sara ikinci çalım.
Çok iyi lan.
Şimdi sol kanat Kerem içeri baktı.
Kerem. Kerem.
Kerem yerden Mareş.
Kerem sen nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun Kerem ya?
Kerem. Berkan. İrfan Saraloğlu ona bir şey söyledi. Uzun mesafeli gönderecek. Mesafeli.
Bitti mi?
Maç bitti.
Yani şu penaltı olmasaydı yemin ederim bize dönmüştü ama
Young Boys Galatasaray 2 bu maçın rövanşı haftaya
Aynen, aynen, aynen.
penaltı bitirdi ya.
oynanacak İstanbul'da.
Çok zor ter döktüm ama Allah'tan bir geri dönüş yaptık ve
2-0'dan geri gelen
Evet.
dediğim de oldu. Batshuayi bunların kafasına yağmur gibi yağdı.
Abdülkerim
Yağdı vallahi.
Yağdı ama
Batshuayi gururumuz
önce
canımız sağ olsun, ne yapalım ya.
oldu, gururumuz oldu.
müthiş bir müdahale yaptı.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Abdülkerim hatasını telafi etti dedik ama bir
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Aynen.
penaltı kararı,
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Güzel oldu gerçekten.
o sözlerde bir yere gitti sonrasında.
Hoşçakalın.